Gençler hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ya böyle giriş olmaz ki ya. Ben alışık değilim böyle girmeye. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunu söyleyeyim çünkü gece vakti video çekiyorum. Hayvan gibi bağırarak giremeyeceğim videoya. O yüzden merak etmeyin. Birazdan da bağıramayacağım. Videonun sesini kısmanıza gerek yok. Öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlarım. Bugün bu hesabı fullüyor muyuz? Bakayım fulleniyor mu lan? Fullenmiyor galiba ama bir askerimiz fulleniyor. Herkes tarafından kesinlikle istisnasız sevilen bir asker. Tabii ki de okçu kraliçemiz 40 seviye olacak. Hatta ben şimdiden basayım. Like attıysanız. Attınız mı lan? Attınız. Şimdi attınız, hissettim. Hissettim dostlar. 5000 like'ı şimdi attınız. Hemen hızlı bir şekilde 29 elmasımı veriyorum. Okçu kraliçemi fulllemiş oluyoruz bu videoda. Bu arada arkadaşlar şöyle bir etrafı toparlayayım. Hemen düzen değiştireceğim. Bir bakalım neyimiz var. Galiba okçularımız kaldı. Okçularımızı bugün fullleyeceğiz. Laboratuvar var. Laboratuvar basacağım ama sonra arkadaşlar. Şimdi elmas harcamayalım. Ben niye buraya girdiysem bir dakika dur. Şöyle düzen değiştirecektim ben ya. Şuradaki bal kabağını da kaldır. Benim aklım gitti ya. Tamamdır dostlar, hızlı bir şekilde düzenimizi değiştirelim. Şimdi bakalım. Oy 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 oy. Galiba burada fullenmeyen bir gerçekten toplarımız ve okçularımız var değil mi? Yok, sadece okçular varmış lan. Bu düzen niye bu kadar dağınık? Toplar bir tarafta, okçu kuleleri bir tarafta. Heh, şimdi daha güzel oldu. Şimdi gelelim. Ana burada 11. seviye, 12. seviye. Ha 12. buradaymış. 12. seviye, bir de 13. seviye var. Vay anam vay. Lan gençler bu şey değil mi ya? Her sene bir model çıkarıp ama bir önceki modelin aynısı olan model telefonların modeli. <laughs> Hangi telefondan bahsettiğimi anladınız. Lan bu 11. seviye okçu kulesi. Bu 12. seviye, bu da 13. seviye. Tamam, 12'ye basmışız. 12 13'e basacağız. 11'de 12'ye basacağız. Beynim yandı ya. Neyse dur, şunlar kaç seviye? 11. Okey. Şimdi ben şuradan bir başlayayım. 1 2 güzel. Şuradan benim ganimete ihtiyacım var. Gayet güzel. Bu ödüller kısmına bakabilir miyim? İksir var. Kara iksir var. Kara iksiri de alalım. Çünkü arkadaşlar buradaki Barbar Kralı da artık 38. seviye. 39'a basacağım hatta arkadaşlar. Ondan sonra onu da fullleyip aradan çıkarmak istiyorum. Ne yapacağız? Tabii ki de eşleşme bulacağız. Şimdi bizim altına ihtiyacımız var. Aga altın bulduk mu direkt affetmeden bodozlama dalmam gerekiyor. Gençler altın ararken kara iksir buldum. <laughs> Galiba buna dalacağım ben. Dalacağım, evet. Son kararım, dalacağım. Şimdi ama nereden dalacağım? Bir depo burada, sonda burada, diğer sonda da burada arkadaşlar. Diğeri de burada. Okey, no problemo mamma mia. Şimdi ben buna nereden dalacağım? Şuradan 3 tane bırakmam bence yetecek. Şuraya da 3 tane bırakmam yetecek. Buraya da 3 tane bırakmam yetecek. Üstüne de etrafı bir güzel toparlayacağıma inanıyorum. Yapar mıyım lan? Yaparsınız. Bebek ejderler yapar. İnanıyorum da şunlar bir ayrılsa keşke. Neyse sıkıntı yok. Kara iksir güzel. Ana dedim ayrılsa güzel. Bunlar üçü birleşmiş. Ha, Allah'tan bir tanesi öfkelendi arkadaşlar. Güzel. Bu depoyu aldık. Şuradaki sondayı da aldık. Tamam güzel. Yukarıdakini de almışız. Buradakini de almak üzere. %38. Etrafı bari temizleyelim arkadaşlar. %39. Kraliçemiz zaten max seviye. En son onu da kullanırız. 45. Şuraya bırakabilir miyim kraliçemi lütfen?
Güzel, %46, 47, %50 oldu mu? Adios amigo, baba kaçar. Özelliğini kullan. Çık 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 çık. Bomba patlamadan çık. Bak bak, görüyor musun? Bombayı görüyor musunuz gençler? Ono tam da kraliçenin üstünde ha bak. Hemen evimize geri dönelim. Güzel kara iksir kastık. Oo, altın beli. Vallahi güzel yerden böyle ganimet, para mara bir şey gelince mutlu oluyorum arkadaşlar. Sizler mutlu oluyor musunuz? Ben mutlu oluyorum. O 720 bin varmış bir de burada. Şimdi abicim gelmişken bir laboratuvarda çalıştırmasak olmaz. Hop, 27 elması çakıyor muyuz? Sonuna kadar. Like attınız mı? Sonuna kadar. 5000 like yaparsınız. Okey. Şimdi hızlı bir şekilde 3,5 milyona bunu mu bassam? Bir bana beni bas diyor da böyle. Yani bir bu kalmış gariban. Kara iksirde barbar kral basacağız. Kara iksir gidecek. İksirimiz kalacak. Lan dur, bu ne? Aa, bak. Şimdi o mu bu mu? Kararsız kaldım. Şimdi 3,5 milyona bunu basarsam. Yani yine bence galiba basayım, aradan çıkarayım. Ona geri kalanı iksirle de arkadaşlar duvar basarım. Nasıl fikir? Duvarları çünkü aradan da çıkarmam gerekiyor. 4 gün çok uzun bir süre değil. Güzel. Hatta şuradan hızlandırmamı da yapayım. 3 gün arkadaşlar. 3 gün sonra olmazsa buradaki buz büyüsünü basarım. Şimdi bir 3 tane de duvar bas. 1, 2, 3 yeterdir. Abicim buradan bana ne öneriyorsun? Barbar Kral sonda toplayıcı dışında. <laughs> Şimdi şuradan okçu kulesi var, mayınlar yani tuzaklar muzaklar kalmış. Başka da bir şey yok. Bomba kulesi var, hava patlatıcısı. Tamam. Onlar da basit iş. Şimdi burada bir de ekstra arkadaşlar neyimiz var tahmin edin. Neredesin lan? Ha, buradaymış. Neyimiz var? Tabii ki de arkadaşlar şurada her şeyin kitabı var. Pardon, inşaatçı kitabını gösterip her şeyin kitabı diyorum ya. <laughs> İnşaatçı kitabı var, onu da kullanacağız. 12. seviye okçu kulesini 13'e basarken kullanacağım büyük ihtimalle. Bir buna bakayım bir de dostlar. Bu da 4 gün istiyor. Bu kaç gün istiyor? 12. seviye. 2 gün istiyor. Sizce hangisi mantıklı olur? Bence bomba kulesi daha mantıklı olur. Peki patlatıcı ne kadar istiyor? 3 gün. Bence bomba kulesi ya. Ama 4 milyon istiyor. İnsafsız. Gmail.com mu? Gerçekten mi? Klanın adı bu mu gerçekten? Gmail.com. Yani sizin en garip karşılaştığınız klan ismini arkadaşlar yorumlar kısmına bekliyorum. Bakalım bundan daha garibi çıkacak mı? Şimdi seni nasıl temizleyebilirim? Şöyle 3 tane ayrı attım. Mayının orada ne işi var? Mayın. Bak mayın dediğin şu aralarda olur, tamam mı? Şuralarda olur. Yani adam gitmiş resmen mayını buraya koymuş ya, şuraya ya. Neyse, sıkıntı yok. Böyle psikopatlar da var arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi şuraları bir temizleyeyim. Depolarına kadar sömüreceğim bunun. Depolarına kadar. Toplayıcılarına kadar. Şimdi Kral Kraliçe'de en son, Kral'da en son basacağım için şu an kara iksirde kasmam lazım. Şöyle bir şey yapsam nasıl olur? Şunu bıraksam. Tamam, şuradaki kara iksir sondasına gitmek istiyorum. Lan o kaya yemin ederim kayayı fırlattı ya. Gençler ya şaka gibisin ya. Gerçekten şaka gibisin. Neyse lan Barbar Kral nereye gidiyorsun? Sen maytap mı geçiyorsun benimle gerçekten mi? Neyse neyse ben o sondayı alacağım. Kimse de kusura bakmasın. Şunun özelliğini bir abicim, orada bombanın da ne işi var, neyse. Şuradan okçuyu da 40 level okçuyu da bırakalım arkadaşlar.
Şimdi şuraya bir dondurmamızı da atalım. Şimdi abicim bomba kulesinden 2 kilometre uzaklaşır mısın? Teşekkür ederim beni kırmadığın için. Şuradan hızlı bir şekilde özelliğimizi kullanıp çıkalım. Ne kadar kazdık? 5000. Güzel. Şimdi Barbar Kralı basabiliyorum arkadaşlar. Barbar Kral basabiliyorum değil mi? Basabiliyorum evet. 95.000 oldu. Barbar Kral ama basmayacağım. Bekleyeceğim. Şuradan hızlı bir eğitim yapayım. Şuradan isteğimi göndereyim. Kışlaları hızlandırdım. Onlar da aradan çıksın hızlı bir şekilde. Let's go. Tek atıyorum. İzleyin gençler. Tek atarsam bir şey aklıma gelmedi. Tek atacağım. Tebrikler, atamadım. Aha geldi. Geldi geldi gel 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 gel. Abicim ya Lamet, İsmet gibi ismim var. Neyse. Şimdi İsmetciğim, sana İsmet diyeceğim. Nereden dalayım, nereden sömüreyim seni? Abicim şuradaki tekliği bir önce tekliği bir alayım. Tamam, tekliği alıyorum 100. Alıyorsun değil mi lan? Alamaz. Alamayacak, lanet olsun. Şuradan bir tane daha gönder, bu alır. Krala bir tane göndereceğim. Lan şu insan kulübeye gönderir. Neyse. Şimdi burası var, güzel. Düşünme iş düşündüm. Şuradan abicim en son şuradaki zeplini gerekirse bırakırım. Okçu kraliçeyi bırakırım, oraya alırım. Ama orada ganimet yok. Niye oraya dalıyorum ki? Gerek yok abicim. Şu toplayıcıları bir hallet. Şöyle bir toplayıcıları bir hallet aga. Zaten kara iksiri sömürdün, altında sömür çık. Değil mi? Ne kafanı yoruyorsun ya? Ama şuradaki depoları almam <laughs> lazım arkadaşlar. O da ayrı bir sorun. Şöyle şuradan yollayacağım. Kraliçenin üstüne bir tane çarpma atayım arkadaşlar. Çünkü o bebek ejder bana lazım. Onun dışında zaten depolar mepolar hepsi burada olduğu için gerisini kraliçe ve bebek ejder halledecek. Güzel. Şimdi abicim şuradan güzel sağa kaydı. Sola kaysa özelliği bak elim üstündeydi bak. Basıyordum. Sonradan vazgeçti. Kraliçenin özelliğini bas ve çıkış ver. Ne kadar kastık? 400.000. Güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Böyle gidişle ben kraliçeye 41'e bile basabilirim hatta arkadaşlar ama izin vermiyor ki. Belediye binası 11 istiyor. Ona daha çok var arkadaşlar yolumuz. Şimdi bizim daha altın kasmamız lazım. Şu an ne kadarımız var? 3.4 milyon. Gençler bence o kitabı ben başka güne saklayayım. Yoksa bu böyle ganimet kasamayız. Şimdi ben bunu bir bassam 2.5 milyon. 11, 12. Tamam ben bu 12'yi 13'e basayım. Şunu da 2.5 2.5 değil mi? Gayet güzel. Şu zaten 13. seviye tam oluyor arkadaşlar. Tam oluyor. Aa bir dakika olmuyor. Lanet olsun. Şu barbar kralı bassam bir tane daha 11. seviyede boşta kalacak. Yani bir okçu kulesini basamayacağım, o anlamda söyledim. Şu an IQ'mun hepsini kullanıyorum. Ne yapabilirim? Gençler galiba 1 milyon daha ganimet kasıp barbar kral ve şuradaki 11. seviye bir okçu kulesini daha basacağım. Öyle gözüküyor. 1 milyon. Tekte çıkar mısın? Lütfen beni bu eziyetten kurtar. Ganimet çıkmıyor arkadaşlar. Gerçekten insana işkence gibi ya. Allah çıktın, lanet olsun. İşin kötü yanında ne biliyor musunuz dostlar? Ganimet çıkmayınca da çıkmıyor bir de. Bu çok sıkıntı yani. Bazen de çıkınca Allah var güzel çıkıyor ganimet. Vallahi billahi sınanıyorum arkadaşlar. Yemin ederim sınanıyorum. Şimdi siz olsaydınız ne yapardınız? Ben olsam arkadaşlar şunu bırakıp kraliçenin özelliğini kullanıp, tamam mı? Çıkışımı verirdim. Ben olsam bunu yapardım arkadaşlar. Siz olsaydınız ne yapardınız? Yorumlara yazın. Merak ettim ne yapardınız gerçekten. Altın arıyorum, kara iksir çıkıyor. Altın arıyorum, iksir çıkıyor. Lan altın arıyorum, altın. Vallahi elmas çıkarsa şaşırmam ha. Arkadaşlar delirmek üzereyim. Altın çıktı sonunda ama dalmasam mı? Çünkü yetmeyecek. Bebek ejder sayım çok az.
Dur düşünüyorum. Oğlum ben alırım lan. Bir dakika. Harbiden alırım ben. Bir dakika dur. Şöyle bir dakika dur. Çok fena gaza geldim. Tutmayın beni. Şimdi şöyle. Bir tane daha buraya yollayacağım. Bir tane buraya yollayacağım. Bir tane de şuraya yollayacağım. Okey. Şuradaki ordu kampında aldık mı? Ne yapıyorum? Amaç burada ne biliyor musunuz arkadaşlar? Sağ sol temizleyip ortadaki boş kalan kısma son bebek ejderi yollamak. Bak şimdi şuraya bir tane yollayacağım. Bitti bu iş. Bitti bu iş. Hadi aga alırsın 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 alırsın. Şuraya bir tane yollayacağım. Gerisini zaten kral aldı bak güzel. Şimdi şuraya da bir tane yollayacağım. Gerekirse şurayı yıldırımda yollarım. Zaten iksire ihtiyacım yok. Bir tane daha gönder. Lan zaten vurmuyormuş lan hava savunması. Lanet olsun. Şimdi seni nasıl alabilirim? Güzel soru. Çok güzel soru. Aga ben içeriği Zeppelin alayım. Şöyle yapacağım. Belki bir iki hasar veririm. Verecek misin hasar? Veriyor. Güzel. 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 Allah'ım ya. Ya yemin ederim. <laughs> Delirdim bir dakika. Yemin ederim. Buram buram profesyonellik koktu. Buram buram bak abi, buram buram profesyonellik koktu. Evet gerçekten kokmuş <laughs> arkadaşlar. Şimdi şuradan kraliçenin özelliğini kullanayım. Şuradan barbar kralın özelliğini kullan. Oradaki depoyu alıp çıkıyorum. Oradaki depoyu alıp çıkıyorum. Bu kadar basit. Başka bir şey kaldı mı? Şuradaki depo kalmış. Önemli değil. Yani 300 bin için bu tantana çekilir miydi? Çekilmez diye yemin ederim arkadaşlar. Ama ganimet çıkmıyor. Ne yapayım? Ne yapayım yani? Ganimet çıkmıyor arkadaşlar. Ay oğlum. Allah kitap çarpsın bağıracaktım. Yemin ederim bağıracaktım. Çıkana iksire bak. Altına bak. Dalmıyorum lan sana. Yemin ederim dalmıyorum. Tamamdır. Şimdi Escanor. Mamma mia. Şimdi kankam sana nereden alacağım? Bir de o ayrı bir sıkıntı. Toplayıcıların tamam eyvallah güzel de. Yani 10 bebek ejderim var. Yani Allah var. 15-20 tane olsa biraz daha az sıkıntı çekebilirdim. Şimdi şurayı yıldırımdan alırım bak. Şu tam kesişimi atacağım bak arkadaşlar. Şuraya bak. Tam şu kesişimi atacağım. Bitti bu kadar. Bu kadar aga. Şimdi altını şurada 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 4 tane altın deposu var. Yani mantıklı mı dalmak mantıksız mı bilmiyorum ama bari dalmışken arkadaşlar şuradaki kara iksirleri de alayım. Çünkü kara iksirle benim çok işim olacak. Gelmişken şuradaki tak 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 güzel. O zaman şunu da bırakıyorum buraya. Oradaki altın deposu sana emanet. O zaman bunu da bırakayım. Bir tane daha gönder. Şuraya da bir tane yollayacağım. Düşünmüş ki abicim nasıl yapabiliriz, nasıl yapabiliriz? Şuraya bırakacağım. Eğer şu depo giderse Barbar Kral yolda. Barbar Kral yolda. Depo giderse diyorum. Duvar giderse gitti, gayet güzel. Şimdi şuradaki abicim kraliçeyi de şuradan bırakacağım. Tamam, gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz abicim, tüm depolarını sömürdüm. Şuradan kraliçenin özelliğini kullan. Kralın özelliğini kullan ve çıkış verme. Ver tabii ki de aga.
Daha fazla hasar yemesin hero'ların. 500 bin kastık. Şimdi benim ne kadar ihtiyacım var lan benim? 1 milyoncuya ihtiyacım varmış. Gençler 1 milyon olan var mı? Zahmet olacak da. Dilenci değilim yani abicim. Bir 50 kuruş 1 milyonun varsa. Onlara da zam geldi. Eskiden 50 kuruş istiyorlar, şimdi 1 milyon istiyorlar. Amircim. S. Amir. Hüseyin. Hüseyincim. Bak şimdi sana nasıl alacağım biliyor musun? Sana 3 milyon IQ ile alacağım. Şöyle. Bak izle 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 izle. Şuraya da bir tane yolla, tamamdır. Gerisini bana bırak. Bak gerisini bana bırak. Şimdi aga şurayı yıldırımlarla alır mıyım? Güzel, bir tane daha yollayacağım. Tamam. Şuradaki okçu kulesi onu indirecek büyük ihtimalle. İndiremedi, lanet olsun. Ayrılın lan. Ha, <laughs> ayrıldılar, güzel. Şimdi orayı halledecek mi? Halledecek. İki gözümün çiçeği halledecek inşallah. Güzel. Ayrılın. Tamam. Lanet olsun. Cehennem kulesi takıldı ona. O ölecek. O depoyu indirelim. Aga o depoyu indirelim. O depoyu indikten sonra arkadaşlar okçu kraliçeyi direkt şuraya bırakıp özelliğini kullanacağım. Büyük ihtimal orada bomba bomba çıkacaktır ama yapacak bir şey yok. Şu şekilde çıkışımı verdim. Bak bomba patlamadan çıkışımı verdim. Benden hızlısı mezarda. Şimdi agalar bir şey soracağım. Yani bu adamın depoları mepoları oyu buyu dışarıda da. Bir deneyeceğim. Topluculara birer tane bırakayım. Zararı yok. Şöyle birer tane yollayacağım. Ondan sonra aga şuraya da bir tane yolla. Buraya da bir tane yolla. Buraya da bir tane yolla. Bakalım ne çıkacak, çok merak ediyorum. Ne kadar ganimet alacağım. Büyük ihtimal toplayıcılardadır yarısı da. Neyse. Neyse. Şimdi kara iksirini de al aga onun. Kara iksirini de al. Şuraya iki tane yıldırım bırakıyorum. Bir tane daha gönder. Güzel. O okçu kulesi benim şuradaki bebişi öldürecek yoksa. Şimdi şuraya bir tane bundan yollayacağım. Bir tane de şuraya yollayacağım aga. Kraliçenin özelliğini kullanayım mı? Bence kullanayım. Şöyle kullanayım. Kralın da özelliğini kullan. Çıkış var. Ne kadar kastım ben sadece depolardan. Güzel lan, fena değilmiş harbiden. Lan bu kara iksir bolluğu nedir? Çok merak ettim de pardon. Pardon, istediğim zaman çıkmaz arkadaşlar. İstemediğim zaman bol bol verir. Hep böyle oluyor bak. Harbiden diyorum, hep böyle oluyor ya. Altın ver lan bana. Oha. Yanlış mı görüyorum lan ben? Yok lan, harbiden <laughs> doğru görüyormuşum. Lan 970 bin. Anna. Şimdi ben seni yedim. Ben seni çiğ çiğ yedim aga. Çiğ çiğ bak. Şimdi şöyle bırak aga, birer tane bırak. Yıldırımlar. O abicim hero askerlerim de var ya. Şimdi seni nasıl alacağız? Güzel. Aga şuradaki bomba kulecinin yanından ayrılsa, kulesinin yanından ayrılsa güzel olacak. Güzel. Oradaki depoyu aldı. Buradaki depoyu aldı. Şimdi içeriye almak kaldı. Şuradan bir tane daha göndereceğim. Bir tane şuraya yolla. Bir tane buraya yolla. Şimdi abicim şuradaki yıldırımlarla şuradaki abicim kraliçeyi indirmem lazım ama bu noktaya geldiği zaman hem çünkü hava savunmasını indirmiş olacağız, hem de ilk sayına zarar vermiş olacağız, hem de kraliçe inmiş olacak arkadaşlar. Şöyle güzel bir tane daha bırakacağım kraliçe, adios amigo. Şimdi sana gelelim. Şunları yolla. Bir tane daha gönder. Güzel. Şimdi şuradan bir tane yolla. Bir tane buraya yolla. Kralı buradan göndereceğim. Kraliçeyi bekleteceğim aga. Kraliçeyi bekleteceğim. Şuradaki bebek ejder toplu vur. <laughs> Tamam. Toplu vurması gerekiyordu diyecektim. Toplu vurdu. Şimdi bir tane de şuradaki Toplayıcıya yolla. Şimdi kral iyi hasar yiyorsun. Yemeğe devam et. Yemeğe devam et. O duvar kırılmadan arkadaşlar. Eğer kırarsa böyle aşağı doğru kayamayar. O yüzden hiç kendimi riske atmıyorum. Bunların işi belli olmuyor. O yüzden şu kralın özelliğini kullan. Tamam. Kraliçeyi de bırak. Ardından 1, 2. 2 tane bebek ejder de saldım mı bu işe tamamdır. Allah Allah mayına gitti. Şimdi kraliçe özelliğini kullan. Çık. Çık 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 çık, çıkayım mı? Çıkayım mı? Çıkayım mı? Çıkayım mı? Çık aga, çık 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 çık. 2,5 lanet olsun, 2,5 milyon <laughs> olmadı. 2,5 milyon olmadı, bir dakika. Vallahi olmadı. Dur, ilk çıkana da alacağım. 2,5 milyon olacak. Lan 900 bin o kadar aldık. Lanet olsun, bir 2,5 milyon yapamadık ya. Harbiden diyorum. Şöyle toplayıcıları alayım. Ha, 2,5 milyon oldu. Çıkış ver. Allah razı olsun. Şimdi seni basalım. Gel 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 gel. Şuradan bas aga. Güzel. Buradan gel. Gel seni de basayım. Barbar Kral 39 oluyorsun. Güzel. Seni de 40'a kadar yollayacağım. Her şeyin kitabını basardım. Üstüne bir daha kara iksirim olsaydı ama kara iksirim olmadığı için arkadaşlar basamıyorum. Ama sıkıntı yok. Eğer basarsam zaten savunmalarım da az kaldı. Tam böyle 50-50 aynı anda bitecekler. Şu duvarlara da bir el atmak gerekiyor dostlar. Şu duvarlara da bir el atmak gerekiyor. Bakalım ne zaman el atacağız. Zaten yavaş yavaş basıyorum da birazcık sıkmam lazım dişimi duvarlar içinde. Onu da sizin için yaparım, merak etmeyin. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir dostlar. Çıkarken bir like atarsanız <laughs> çıkarsanız sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bye bye.